Kars Kafkas Üniversitesi öğrencileri ve öğretim üyeleri Dolunay Engeller Derneği üyeleriyle oluşturdukları koro ile iftardan sahura kadar şarkı söylüyorlar. Dolunay Derneği'nde iftar sonrası buluşan engeller kendilerini yalnız bırakmayan gönüllülerle birlikte sahur vaktine kadar müzik yapıyor. Çeşitli meslek grupları ve üniversite öğrencilerinden oluşan gönüllülerle engellerin kurduğu koro müzikle zamanı değerlendiriyor.
Usandım gurbet elinden, hiç kimse bilmez halimden. Uyan suna, derin uykuna.
Böyle bir gecede bizlere değer veren değerli büyüklerimizin bizlerle birlikte olması büyük bir onur kaynağı. Bu onuru her kesimden insanlarla beraber her yerde yaşamak isteriz.
Derneği öğrencileriyle birlikte çıkarma yapan Kafkas Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesinden öğretim üyesi Doçent Doktor Onur Atakişi ise şöyle konuştu.
Açıkçası biz derneğe geldiğimizde günün hem stresini atmış oluyoruz burada, hem de engelli arkadaşlarımızla beraber olduğumuzda onların sıkıntılarını paylaşınca mutlu oluyoruz. Biliyorsunuz mutluluklar paylaşınca artar. Burada çok farklı bir atmosfer var. Hiç çıkarsız, beklentisiz, insanların birbirleriyle kardeşçe bir arada olabileceğini gösteren bir ortam oluşturduk burada. Bunun için de burada görev alan gönüllü arkadaşlarımıza, derneğimizin başkanı Bahattin Hoca'ya teşekkür ediyorum.
Öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Hain oldum gonca güle, Acem şahı ince bele. Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derd ile bıraktın beni, derd ile bıraktın beni.